Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin sevilen dizisi Uzak Şehir dizisinden yepyeni kamera arkası eğlenceli görüntüler getirdim. İşte set çekimleri devam ediyor. Mardin'de çekimler devam ederken setten birbirinden güzel kareler ve kamera arkası görüntüler gelmeye devam ediyor. Uzak Şehir dizisi yeni bölümleriyle daha da çok hayran kitlesi toplamaya devam ediyor. E, iki yılın en çok izlenen dizilerinden olan e, ve rekor kıran dizi Uzak Şehir dizisi hayran kitlesini gitgide artırmaya devam ediyor. İşte e, totalde e, zirveye ulaşan birinci yeri tutmaya devam eden Uzak Şehir dizisinin e, birbirinden güzel karelerini merak doğuran ve heyecan dolu kamera arkasıyla birbirinden güzel görüntülerini sizler için takdim etmeye devam ediyorum. Setten kamera arkası eğlenceli ve renkli görüntüler gelmeye devam ediyor. Sizler için oyuncularımızın setten gelen paylaşımlarını da videoma ekleyerek paylaşmaya devam ediyorum. Sete gelen hayranlarla birlikte fotoğraf çektiren oyuncularımızdan muhteşem set görüntülerini e, hayranlarla birlikte kamera arkası karelerini de getirmeye devam ediyorum. Sizler de Uzak Şehir dizisinin kamera arkasından gelen yeni set görüntülerini, yepyeni paylaşımlarını kanalımda anında izlemek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Yepyeni videoları sizler için paylaşmaya devam edeceğim. Eğer sizler de bu tarz paylaşımlardan memnun kalıyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki sizler için paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Yepyeni videolarla yine karşınızda olacağım. Hoşça kalın, iyi seyirler.